Merhaba arkadaşlar, ben Bahar. Bugünkü konumuz lastik ördek hata ayıklama, yani Rubber Duck Debugging. Bu konu hakkında konuşacağız. İlk öncelikle şunu da söyleyeyim, bu bir blog yazısı. Eğer okumak isterseniz de linki paylaşacağım ve böylelikle okuyabilirsiniz. Ve bu içeriğin birkaç alt başlığı var. Alt başlıklardan ilki lastik ördek hata ayıklama nedir kısmı. Lastik ördek hata ayıklama nasıl uygularız gibi iki kısma ayırdım. O zaman başlayalım. Lastik ördek hata ayıklama nedir? Rubber Duck Debugging, Türkçe'de lastik ördek hata ayıklama şeklinde kullanılan bir terimdir aslında. Ve bu terim David Toms ve Andrew Hunt tarafından yazılan The Pragmatic Programmer kitabında bahsi geçmektedir. Lastik ördek hata ayıklama tekniği yazılımcılar arasında programlama sorununu çözmek üzerine kullanılan basit ve efektif bir tekniktir. Örneğin kod satırlarında fark edilmeyen hataları bulma ya da istenilen çıktının elde edilmediği durumlarda bunları çözebilmek için bu teknik kullanılabilir. Aslında şöyle de düşünebiliriz. Sadece kod yazma sürecinde değil, günlük hayatta problemle karşılaşıldığında da kullanılabilecek tekniklerden birisidir. Lastik ördek hata ayıklama nasıl uygularız peki? Karşınıza bir ördek alın ve anlatın. İşte bu kadar basit, değil mi? Göz önünde bir yere plastik ördek veya daha farklı bir nesne alın. Bu nesne sizin sevdiğiniz bir nesne olabilir. Ve karşılaştığınız sorunu adım adım o objeye karşı anlatın. Şimdi o objeye anlatılan şeyi peki nasıl, hani nelere dikkat ederek belki anlatmalıyız diye söyleyebilirim ki çıktının size ne vermesi gerektiği ve şu anki çıktının ne olduğunu odaklanıp anlatmaya başlayabiliriz. Yani şöyle, şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin bir programcı hesap makinesi programı yapmak istiyor ve bunun, bunun üzerine Python kodlarıyla bir fonksiyon geliştiriyor. Ancak en sonunda bir hatayla karşılaşıyor. Peki bunu lastik ördek hata ayıklama yöntemiyle nasıl yapıyoruz? İlk öncelikle kodu anlatıyoruz. Bana ne çıktı vermesini istiyorum. Onu, onun üzerinde aslında durmaya çalışıyoruz. Ben ne yapmak istiyordum? Bir hesap makinesi programı geliştirmek istiyordum. İki sayıyı toplamak için de topla adlı bir fonksiyon kullandım. Kullanıcıdan iki sayı alıyorum ve bu fonksiyonu kullanarak toplam sonucunu hesaplıyorum. Ayrıca son olarak sonucu ekrana yazdırarak da doğruluğunu kontrol ediyorum. Bu kısım neydi? Bizim kodu anlatmaya yarayan aslında ilk kısımdı. Kodu anlamaya çalışıyorduk aslında.
İkinci kısımda da sorunlu adımı belirleme. Yani hangi kısımda biz hata alıyoruz onu fark etmek. Hesaplama yaparken beklenmeyen bir hata alıyorum. Peki bu hata nerede işte? Bu hatada toplama işlemi sırasında sorun olduğunu fark ediyorum. Yani toplama fonksiyonunu kullandığım yerde bir hata alıyorum. Burada da hatayı tespit ettik ve bu hatayı detaylı olarak incelemeye başlayacağız. Şimdi detaylı olarak incelemeye başlıyoruz. Topla fonksiyonunu adım adım kontrol ediyorum. Kullanıcıdan alınan sayıları düzgün bir şekilde işleyip işlemediğimi kontrol edebiliyorum. Ve detaylı inceledikten sonra da aslında hatayı tespit ediyoruz ve bunu düzeltmeye başlıyoruz. Hata tespiti kısmında da şunu fark ettik aslında. Mesela sayılar yerine metin girilmiş olabilir. Yani o input olarak, input olarak aldığımız kısımda işte sayı yerine bize string olarak metin girilmiş ve bu metini aslında bizim e, fonksiyonumuz metinle ilgili herhangi bir işlem yapamaz ve bu kısımda da hatayla karşılaşmış oluyoruz. Bunun sonucunda da girişleri kontrol ederek uygun hatalı durumları ele alıyorum ve düzeltiyorum. Ardından topla fonksiyonunu tekrar çalıştırarak doğruluğunu kontrol ediyorum. İlk öncelikle ne yaptık yani? Kodu anlattık kendimize. Sonra da sorunlu adımı belirledik ve o alanda, yani o fonksiyonda detaylı olarak inceledik ve hatayı tespit ettik. En sonunda da düzeltip doğru sonuca ulaştık. Bu kısma kadar lastik ördek hata ayıklamayı nasıl uygularız diye konuştuk. Peki son olarak neler ekleyebiliriz? Bu yöntem de basit olmasına rağmen efektif ve karşılığını hızlı sürede gösterebilecek bir yöntem. Bu yöntemin böyle olmasının nedenlerinden biri de aslında her anlatışta farklı bir kişinin gözünden bakarmışçasına sorunu tekrar tekrar ele alıyoruz. Örneğin bazı zamanlar arkadaşlarımızdan ya da hani bilgi sahibi olan kişilerden destek alıyoruz karşılaştığımız problemlere karşı. Ve onlara bu sorunu anlatırken, yani karşılaştığımız problemleri anlatırken bu anlatının sırasında şöyle diyoruz ya, aa şimdi anladım, buldum şimdi hatayı. Hani anlatım sırasında aslında karşılaştığımız problemin çözümünü buluyoruz. Bu teknik de aslında bunu sağlıyor. Ancak bu teknikte karşımızda gerçek bir insan değil, sadece lastik bir ördek var ya da sevdiğimiz bir obje var. Ve açıkçası şunu da söylemek istiyorum. Bu basit ve efektif yöntemi çoğu gerçek hayat problemlerine de uygulayabileceğimizi düşünüyorum. Örneğin ya, öğrenciysek sınav çalışmaları için bu tekniği kullanabiliriz diye düşünüyorum. Ya çünkü insan kendini anlattıkça aslında biraz daha o bilgi kalıcı oluyor ve sınava çalışırken eğer böyle zorlandığınız bir konuysa ya da öğrenmek, gerçekten o konuyu derinlemesine öğrenmek istiyorsanız kendinize ya da o objeye Anlatmaya çalışıp daha efektif bir sonuçla karşılaşabiliriz gibime geliyor. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizin için de ve gerçek hayatta da kullanacak bilgiler sahip olmuş, bilgilere sahip olmuşsunuzdur. Tekrardan teşekkürler dinlediğiniz için ve görüşürüz.